Bilkent Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Merkezi spor kurslarından merhabalar, hoş geldiniz. E, bugünkü programımızda birazcık kardiyo e, ve ağırlık kullanacağız. Ağırlık derken hani evde dumbbell'ınız varsa böyle birer ikişer kilo, onlar güzel olur. Eğer ağırlığımız yoksa böyle su şişeleri olabilir. Yine kendinize göre ağırlığını ayarlayabilirsiniz. Hiç kullanmak istemiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Yumruklarınızı sıkarak da aynı şekilde yapabilirsiniz. Biraz kardiyo olabilir. Biraz nabzımı yükseltebilir bu antrenman. Ee, isterseniz ben tempoyu çok hızlı tutmayacağım ama yine de daha yavaş tutmak isterseniz hareketleri biraz daha yavaş yapabilirsiniz. Ee, bunu size bırakıyorum. Ee, kardiyo olacak. Birazcık kardiyo kısmıyla başlayacağım. Koşular, azıcık jumping jack'ler olacak ve hazırsak başlıyoruz. Küçük küçük koşuyorum. Kollarımı mutlaka kullanıyorum. Olduğum yerde küçük küçük koşuyorum. Sadece nefes alıp vermeyi bırakmıyoruz ve vücudumuz da dimdik olacak mutlaka. Evet, kollarım bir ileri bir geriye. Dizlerimi öyle çok fazla çekmeme gerek yok. Olduğum yerde küçük küçük parmak uçlarında koşuyorum. <clears throat> Evet, koşuya devam. Nefes alıp veriyoruz. Küçük küçük devam. Vücut dik, karnımız içeride, kollar hareketli. Nefes al ver. Ve şimdi burada diz çekiyorum göğsüme doğru. Sonra bacak değiştiriyorum. Dizi çektim, sonra bacak değiştirdim. Evet, geçişlerde mümkün olduğu kadar çok ara vermiyorum. Hemen diğer bacağı çekmek için hızlı bir şekilde hareket ediyorum. Devam. Son dört, üç, iki, bir. Şimdi topuk kalçada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bacaklar daire, dışa doğru çevirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer bacak. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Şimdi burada yine koşuya giriyorum. Ellerimi yumruk yaptım ve elleri de öne doğru yumruk atar gibi uzatıp çekiyorum. Bir sağ bir sol. Küçük küçük koşu ve küçük küçük yumruklar. Nefes alıp vermeye devam. Vücut dik. Her zaman hatırlatacağım bunları. Küçük küçük kollarımı yumruk şeklinde uzatıyorum ileri doğru. Devam. yirmi sayı daha. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve jumping jack, tek bacak. Bir sağ bir sol. elli sayı yapacağız. Devam. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, otuz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, kırk, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, elli ve bıraktım. Şimdi çapraz diz, dirsek, bir. Devam. Vücudun üst kısmını hareket ettirmiyorum. Dizim yukarı, dirseğime gelebildiği kadar gelsin. Zorlanıyorsak dizi çok kaldırmadan ellerim çapraz yapabilirim aynı hareketi. Devam. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve yine küçük küçük koşuyoruz. Ve ısındık. Şimdi biraz bacak çalışmaya başlayalım. Daha sonra da ağırlıklarımızı alacağız. İsterseniz kullanmaya da bilirsiniz. Ve şimdi yana doğru squat yaptım ve dizimi çektim. Aynı bacak iki, çektim. üç, çektim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi diğer bacak yana doğru. Esnedim, squat yaptım, çektim dizi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bıraktık. Şimdi burada çok zıplamıyoruz. Topuklarım içine dokundum iki tane, aşağıya planka indim. Burada da aynı şekilde kalktım. Bir ayakta, bir yerde. Ve beraber bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve kalktık. Şimdi plank pozisyonundayız. Dört tane diz çekip bir tekmemiz var. Aşağıya dört el adım indim. Ve diz çekiyorum. Bir, iki, üç, dört ve tekme. Bir, iki, üç, dört ve tekme. Bir, iki, aynı hareketi isterseniz elinizi kaldırmadan sadece biraz bacağınızı uzatarak yapabilirsiniz. Bir, iki, üç, dört, tekme. Bir, iki, üç, dört, tekme. Altı, bir, iki, üç, dört, tekme. Yedi, bir, iki, üç, dört, tekme. Sekiz, bir, iki, üç, dört, tekme. Dokuz, bir, iki, üç, dört ve tekme. On. Kalktık yavaşça ve ağırlıklarımızı alıyoruz. İsterseniz kullanmayabilirsiniz.
Çapraz squat'la başlayacağım. Evet, ağırlıklarımı bu pozisyonda tutuyorum. Hep sağ bacakla başlıyorum. Çapraz squat'a indim. Kalkarken bacağımı açtım, kollarımı kaldırdım ve iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi diğer taraf. Aynı şekilde kollarım aşağıdan. Çapraza indim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bıraktım. Ee, yan dönerek göstermek istiyorum. Ağırlıklar elimde. Vücudumu, dizlerimi büktüm. Hafif eğim verdim. Belim ve sırtım düz. Başımı geriye almıyorum. Aşağıya bırakıp kambur ya da bel çukuru yapmıyorum. Vücudum, omuriliğim dümdüz olsun. Dizlerim hafif bükülü. Kollarım geride ağırlıklarla beraber içe doğru dört tane sıkıştırıyorum kolumu. bir, iki, üç, dört. Sonra eller önde squat'a oturup kalkıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, iki. bir, iki, üç, dört, üç. bir, iki, üç, dört, dört. bir, iki, üç, dört, beş. Devam. Squat altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bıraktım. Şimdi kollarımızın iç kısmı karşıyı görecek şekilde. Geriye doğru squat yapacağım. Sağ bacağımı geriye aldım. Kollarımın iç kısmı hep karşıyı görecek. Vücudum dik, aşağıya indim. Yukarı kalktım, kollarımı kaldırdım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve burada bacak değiştiriyorum. Diğer bacak aldım geriye. Kollarımın iç kısmı yine karşıyı görüyor. Aşağıya indim yukarıda. Bir, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bıraktım. Tek ağırlık kullanıyorum. Sağ elimde sağ dirsek, sağ diz önce bir, sonra sol diz iki, bir yan, bir çapraz. yirmi sayı yapacağız sağ bacak için. Devam. yedi, sekiz, dokuz, on, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Ve diğer taraf aynı şekilde. Önce yan, sonra çapraz. iki. Nefes al, ver mutlaka. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son on. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bitti. Tekrar çift dumbbell'a geçiyoruz. Yine bacak arkaya gidecek. Back lunge squat yapacağız. Burada biceps curl'ler var. Bir inişte omuzda, diğer inişte göğüste. on sağ, on sol bacak için çalışıyoruz ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bacak değiştirdik. Aldık diğer bacağı geriye. Kollarımı açtım ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve düzeldim.
En son hareketimiz. Kollarımız aşağıda. Bacakları biraz açtık. Aşağıya doğru ellerimi uzattım, indim. Ve sonra biceps curl tekrar. Aşağıya indim. Biceps curl. İndim. Biceps curl. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir on sayı daha. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Bıraktık ağırlıklarımızı. Sırt üstü yatıyoruz. Ellerim ensemde. Çene göğüsten uzakta. Başımı çekiştirmeden nefes verdim, kalktım normal mekik. Nefes aldım, yattım. Ver nefes. iki, al nefes, yat. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onda kal. Küçük küçük sıkıştır. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve yattım. Sağ bacağımı uzattım. Sol elim ensemde. Sağ kolum geride. Çapraza doğru döneceğim. Parmak ucuna uzanacağım. Sırtımı kaldırdım. Yattım. Bu sefer dizimi çektim. Çapraza uzandım. Tekrar yattım. Parmak ucu. Bir parmak ucu. Bir çapraz. Son beş.
dört, üç, iki, son. Ve aynı hareket diğer taraf için. Sağ kolumuz geride, sol bacağımızı uzattık ya da siz diğer yön yaptıysanız yön değiştirerek devam. Parmak ucu, çapraz. Parmak ucu, çapraz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve düzeldik. Dinleniyoruz. Her iki bacağımı birden çektim. Dizimi göğsüme bekliyorum. Sağ bacağımı yukarı kaldırdım. Flex ve point parmak ucu iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kal flex'te, çek yüzüne doğru kısa kısa. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve tutuyorum bacaktan. Sırtım yerde, uzanabildiğim kadar. Flex'te parmak ucu dört, üç, iki, bir. Bıraktım. Bacak değiştirdim, kaldırdım. Flex ve point. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çektim kısa kısa. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tutuyorum bacaktan, çektim flex'te. Bıraktım ve yan dönüp kalkalım. Toparladım, vücudum dik ve başımı yana doğru çektim. Stretch ediyorum boynumu. Düzeldiğim diğer taraf. Düzeldiğim, omuzlarımı kaldırdım, başım geride.
Düzeldim. Aşağıya bakıyorum. Yere doğru baktım. Düzeldim. Kolumu çektim. Geriye doğru. Kol değiştirdim. Geriye. Düzeldim. Sağ bacağımı uzattım. Sol bacağımı çapraza attım. Dizle dirsek çapraz birleşti. Geriye doğru dönüyorum. Dirsek dizi itsin. Düzeldim. Bacak değiştirdik. Düzeldim. Yine sağ bacağımı uzattım. Bu sefer sol bacağımı yana doğru açtım. Parmak ucuna uzandık. Düzeldim. Bacak değiştirdik. Düzeldim. Tekrar toparladım bacaklarımı. Vücudum dik. Aldım rahat bir nefes. Verdim nefes. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydası olacaktır bu antrenmanlarımızın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi sporlar.